Evet, diyor ki kişi geri durarak maksadına erişemez. Bu durum olsa olsa onu bilinmeyen ve tehlikeli bir şeye ulaştırır. Yani bir şey maksat ediyorsan, bir şey hedefliyorsan ne gerekiyor? Çaba gerekiyor, değil mi? Hangisine çabadan bahsediyor? A seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Bir sporcunun yaptığı spor dalında ödül alması ve adını duyurması için beslenmesine, antrenmanlarına, uyku düzenine dikkat etmesi gerekir. Bu gibi faaliyetleriyle sporcunun istediği sonucu elde edebilir. Bu faaliyetlerden uzak kalan bir sporcunun adını duyurması ve yaptığı spor dalında isim yapması mümkün değildir. Diyor ki ödül alması, adını duyurması için beslenmesine, antrenmanlarına, uyku düzenine. Bu neyle alakalı? Sağlıkla alakalı. İstediği sporcu istediği sonucu elde edebilir. Adını duyurması için yaptığı spor dalında da isim yapması, yani emek vermesi, emeğin sonucunda başarı elde etmesi lazım. Ama ömürden bahsetmemiş gülüm. Bir şehrin valisi Ramazan ayında büyük bir iftar yemeği düzenlemiş ve şehir halkının büyük çoğunluğu bu yemeğe davet etmiş. Yemeğe gelenler bir valiye az önce bir kadın gördüm. Elinde bir poşet ile çöpten yemek topluyordu. Onu neden çağırmadınız bu davete? Onun bizden daha çok ihtiyacı vardı demiş. Vali hemen korumalarını o kadını çağırmalarını emretmiş. Koruma vali, efendim biz o kadını buraya gelmeden önce gördük. Kendisini iftara çağırdık. Fakat kadın bize ben kimsenin minnetinin altında kalmadan kendim kazandığım yemeğe razıyım dedi ve gelmeyi reddetti demiştir. Buna göre hadislerin hangisi bu kendine ilke edinmiştir? Kimse kendi kazancından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Tabii ki bu bir örnek misal verilsin diye bu örnek verilmiş. İftar yemeğine davet edilmek, dinimizce bu davete icabet etmek dinimizce emredilen güzel davranışlardandır. Ama burada asıl verilmek istenen mesaj herkes kendi rızkını, kendi emeğini, kendi kazandığı para lokma daha hayırlıdır ve daha tatlıdır, değil mi? Kendi kazancını yemek daha tatlıdır. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. İslam'da çalışmak ibadet olarak nitelendirilir. Evet, gerçekten Allah'ın rızasını kazanmak için, Allah'ın verdiği rızkı almak için hedefleyerek çalışırsan bu gerçekten ibadet hükmündedir ve sevap payıdır. İslam insanların çalışmasında huzurlu ve onurlu bir hayat sürdürmesini ister. Kur'an ancak çalışarak bir takım şeyleri hak edeceğini ve emeğin karşılığını mutlaka göreceğini bildirmiştir. Konuyla ilgili Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. İnsan ancak çalıştığının karşılığını sahip olur. Onun çalışması şüphesiz görülecek ve ona karşılığı tas tamam verilecektir. Sen çalış, Allah karşılığını verir diyor. Bunu Allah garantiliyor, unutmayın.
Buna göre hangisi çıkarılamaz? İslam insanların başarılı olmak için her yolu denemelerini ister. İslam'da emek vererek rızık elde etmek ibadet olarak değerlendirilir. İslam insanları kimseye muhtaç olmadan rızıklarını kazanmalarını ister. Bu da doğru ama A seçeneği birinci seçenekten, birinci maddeden bahsetmiş. Hayır. Sen elinden geleni yap, her yolu dene dememiş mesela. Atıyorum yanlış yollara git dememiş. O yüzden hangisi çıkarılamaz? Ankara seçeneği. Emine teyzenin nasihatleri aşağıdakilerin hangisinde çıkarılamaz? Emine teyzenin oğlu yeni bir işe başladı. Her sabah erkenden kalkan Emine teyze oğlunun kahvaltısını hazırladıktan sonra onu şu nasihatlerde bulundu. Oğlum, kazancından haram lokma katma, işini düzgün yap, kazandıklarını hayırlı yollarda harca, Allah'tan hayırlı kazanç de. Yani kolay yoldan para kazanmaya çalışma, onlar hayırlı kazanç değildir, sana bir yararı olmaz diyor. Hangisi çıkarılamaz? İnsan işini en güzel şekilde yapmalıdır. İnsan kazandığını helal yollardan harcamalıdır. Helal rızık kazanmak için dua etmek yeterlidir. Hayır, çabalamak gerekir. İnsan rızkını helal yoldan kazanmak için çalışıp çabalamalıdır. C seçeneği. Doğru tevekkülü sağlamak için yapılması gerekenler vardır. Aşağıdakilerin hangisi bunlardan biri değildir? Elinden geleni yapmak, yalnızca hayalini kurmak, tabii ki de değil. Elinden geleni yapmak, Allah'ı sunmak, dua etmek, kaç kere söyledim. Allah'tan hayırlısını istemek, Allah'ın takdirini kabul etmek, sonucu ne olursa olsun kabul etmek ama sadece hayal kurmak değil. Hayal kurup elinden geleni yapmak okey ama sadece hayal kurmak değil. Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdakilerden hangisini çıkarılamaz? Bakalım. Hazreti Muhammed iki günü birbirine eşit olan ziyandadır, aldanmıştır buyurarak Müslümanları aynı gün, yani bir gün bir iş yapıyorsun, ertesi gün bu işin devamını getir ya da boş yatma ya da günlerin aynı geçmesin, çabala, oradan oraya koştur, emek sarf et, bunlardan bahsediyor. Boş durmak yerine bir uğraşla meşgul olmalarını istemiştir. Böylece Müslüman hayatlarında başarılı gelişme ve verimlilik elde etmesini sağlar. Hz. Muhammed dilenmenin doğru olmadığını, peygamberlerin geçimini sağlamak için çalıştıklarını, peygamber bile çalışıyor diyor bakın. Hz. Zekeriya marangoz, Hz. Davut demircilikle uğraştığını söylemişti. Peygamber Efendimiz ticaretle uğraşmıştır. Aynı zamanda öğretmendir. Neyi öğretmiştir? Dini ve Kur'an-ı Kerim'i. Aynı zamanda çobanlık yapmıştır. Bunlar peygamber meslekleridir. Unutmayalım. Buna göre hangisi çıkarılamaz? Başarıyı azim ve gayrete bağlamıştır. Çalışmada başkalarına el açmayı doğru bulmamıştır. Dilenciliği doğru bulmuyor. Rızkı elde etmek için emek harcamak gerekmiştir. Sağlığını korumak için temizliğe ve beslenmeye dikkat edilmesini istemiştir. Evet, bundan bahsetmiyor. Cevabımız Denizli.
Yüce Allah'ın güzel isimleri. Er-Rezzak ne demektir? Er-Rezzak, rızık veren, insana bol bol rızık veren. Yani rızığınızın eksik olduğunu düşünüyorsanız veya artmasını istiyorsanız veya Allah'tan rızık istemek istiyorsanız Allah'a ya Rezzak, bana rızık ver diyerek onun bu ismiyle dua edebilirsiniz. Dualarınız daha çabuk kabul olur Allah'ın ismiyle dua ederseniz. Buna göre Allah'ın ismiyle ilişkili değildir diyor. Hiçbir topluluk ecelini ve önüne geçip erkene alabilir ne de geciktirip uzatılabilir. Yani ecelden bahsetmiş. Rızık var mı? Yok. Cevap çıktı. Diğerlerine de bakalım. O iki yeri sizin için döşek, göğü de bina kıldı. Gökten su indirdi. Onunla size rızık olarak çeşitli şeyler çıkardı. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkları hoş ve temiz olanlardan yiyin ve Allah'a şükredin. Geceyi gündüzün içine sokarsın, gündüzü de gecenin içine sokarsın. Ölüden diriyi çıkartırsın, diriden de ölüyü çıkartırsın. Dilediğine de hesapsız rızık verirsin. O zaman Turşi Hanım'ız cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki ayetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kaderle ilgilidir diyor gençler. Bakalım. C seçeneğinde diyor ki onlar için büyük bir bağışlanma ve rızık vardır. Diğerlerine de bakalım yine. Müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Yani Allah'a dua etsinler, başkasından istemesinler. Bundan bahsetmiyor. Şöyle yapalım. Öyleyse müminler yalnızca Allah'a güvensinler. Allah'a tevekkül etsinler. Bunlar hepsi tevekkülle alakalı. Ama onlar için büyük bir bağışlanma ve rızık vardır. Yani Allah diyor ki bu senin kaderindir, bu senin rızıkındır. Bu rızıkla alakalı, Allah'ın Rezzak ismiyle alakalı, bu sana verilecektir diyor. Diğerleri yine kaderle alakalı ama tevekkül kavramı ortaya çıkar. Tevekkül ifadesi ortaya çıkar. Burada da rızık, Allah'ın Rezzak ismi ortaya çıkar. C seçeneği. Emek ve rızıkla ilgili ilişkilendirilemez diyor. Hangisi değildir diyor. Birinizin sırtından odun taşıması insanlara gidip el açmasından daha iyidir. Evet. Hiçbir anne baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez. Bu ahlakla ilgili. İnsan yiyip içtiklerinin en helal ve bereketli olanı çalışıp kazandıklarıyla alakalıdır. Allah'ım tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan ve verdiğin düşkünlükten ve cimrilikten sana sığınırım. Burada da bahsediyor emek vermekle, rızıkla ama B seçeneği güzel ahlakla alakalı. Peki, eğer ölümden veya öldürülmekten kaçıyorsanız kaçmak size asla fayda vermez. Vereceğinizi varsaydığınız takdirde de ancak pek az faydalanırsınız. Yani bu size ölümden kaçmak size bir fayda vermez diyor. Ölümü tadacaksınız diyor. Sadece sağlığınıza dikkat edin demek istiyor. Yani ecel her canlı ölümü tadacaktır. Ecel kaçınılmaz bir sondur. Bu da C seçeneğinde vardır.